Sevgili dostlar merhaba. Sümerler serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. İlk videoda ne ele almıştık? Bu adamlar nereden geldi, kimler, uzaylılar mı vesaire. İkinci videoda bu adamların hayatımıza kattığı en önemli unsurlardan birini işleyeceğiz. Şehirler, kentler. Bu adamlar geldikleri yerde birdenbire kentler inşa etmeye başladılar. Bunlar eğer kentli bir yerden gelmiş olsalardı bizim kayıp Atlantis hikayesini <laughs> direkt Sümerlere mal etmemiz mümkündü. Bu adamlar nasıl oldu da mülteci olarak geldikleri Mezopotamya'da kentleri inşa etme, kent yaratma kaygısı içine düştüler? Baktığınızda sevgili dostlar, yeni geldikleri coğrafyada sağlarında sollarında devasa iki su kütlesinin aktığını, Dicle ve Fırat ve bu su akan güçlü iki nehrin sağını ve solunu en fazla 100 metre, bilemediniz 500 metre bereketlendirdiğini ve kaybolup gidip denize kavuştuğunu görüyorlar. Bu suyun o kurak tarlalara taşınması gerekiyor ki o bereketli alanlar suyla kavuşsun ve ürün elde etsinler. Bunu bir adamın yapması mümkün değil. Yani bunlar çünkü yağmura dayalı bir tarım yapmayacaklar. Sulamaları gerekiyor. Büyük kanallarla suyu taşımaları gerekiyor. Suya yön vermeleri, suya hükmetmeleri gerekiyordu. Bunun için din adamları bir organizasyona girişip binlerce insanı buna yönlendirdiler. 1000 adam üzerinden bir hesap yapalım mesela. 1000 insanı kanal kazım işinde kullandıklarını varsayarsak 300'ü kazmacı, 300'ü kürekçi, 300'ü de şey olsun, arabacı olsun. 100 tane de su, yemek falan götür getir arkadaşlar olsun. Bu 300 adam eğer işçi olarak burada görevlendirilmeselerdi kendi hayatlarını idame ettirmek için kendi kazmalarını bulmak zorunda, sapını yerleştirmek, kazdıkları toprağa götürüp getirmek zorundaydılar. Ama belli bir amaç için bir alana toplandıkları için onlara işleyecekleri ürünlerin hepsinin hazır geliyor olması lazımdı. Din görevlileri bunlara hazır kırılacak sapları için hazır kereste, körelen tunç baltalarının, kazmalarının, küreklerinin ucu için demirciler ya da efendime söyleyeyim metal dövücüleri vesaire hazır tuttular. Bunların yemek yemeleri için çanak çömlekçileri bir iş başına koydular ve çanak çömlekçileri bir şeyler yaptılar. İşte benim bugünkü konum size Sümerler'de anlatacağım hikaye de bu çömleklerde başlıyor. Benden hallice görebileceğiniz en çirkin çanak çömleklerden bir tanesi. Bu devrik ağızlı kaseler diye tabir ettiğimiz beveled rim bowls diye literatürde geçen Sümerlerin kent devriminin en büyük tanığı ve ispatı aslında. Neden? Çünkü kendisinden binlerce yıl önce yapılmış çanak çömlekler inanılmaz güzel, inanılmaz şirin tatlar, Halaf, Hasuna, Samara örneklerine bakabilirsiniz. Ama bu çirkin şey sadece içinde yemek yensin, sadece bir iş görsün diye yapılmış sanki ve bir anda bu 5100-5300'lü yıllarda Mezopotamya'da büyük bir patlamayla karşımıza çıkıyorlar. Çünkü birçok yerde kanallar kazılıyor ve bu işçilerin doyurulması lazım. Belki de bunlara dağıtılan tayının ölçü birimi olarak bunlar kullanıyordu. Bilmiyoruz. Belki her biri için pişirilen ekmek kabı olarak kullanılıyordu veya tabldottu günümüzdeki en modern karşılığıyla. Ama bu devrik ağızlı kaseler bize çok şey anlatıyordu.
Özen gösterilmeden sadece işlevsel yapılan bir çanak çömlek kültürünün var edilmesi birileri tarafından sürekli her gün yüzlercesinin yapılması gerektiğini söylüyordu. Ne oluyor bu sefer? Kazmacılar, kürekçiler, efendime söyleyeyim arabacılar, çanak çömlekçiler ve bunlara yemek hazırlayanlar, bunların uymaları için de hasır örücüler diye değişik iş grupları örgütlenmeye ve uzmanlaşmaya başladılar. Küçük küçük köy hayatları yavaş yavaş birbirine yaklaşmaya başladı. Çünkü kazmacının artık uzaklara gitmesine gerek yoktu. O kazma işini yaptığı için tapınak ona gerekli şeyleri vermeye başlamıştı. Onun için tapınağa daha yakın, hem tapınağı yüceltmesi anlamında iyi bir şeydi bu tapınak içinde. Kendisi de güvende hissedecekti kendini. Tapınağın ve sarayın etrafında uzman iş bölümleri, karmaşık toplumsal yapılar oluşmaya başladı. Uzmanlıklar gelişti teker teker hayatımızda. Ve bu adamlar artık her işe koşmak zorunda değiller. Mesela köy hayatında nasıldır? Biraz marangozsunuz, biraz terzisiniz, biraz çiftçisiniz, biraz çobansınız. Her şeyden biraz mümkün. Ama şehirde böyle bir şey yapamazsınız. Bu duvarların arkasında büyük kentlerin oluşmasına vesile olan su kanallarının kazılması, büyük bir alanın bereketlendirilmesi ve büyük bollukta ürünlerin tapınak ve saraya gelmesine müsaade ediyordu. Ve tapınak saray da bunu o iş gücünü daha iyi organize etmek için kullanması gerekiyordu ve beraberinde ne geliyordu? Bam! Yazıyı icat etmeleri lazımdı. Bunların hepsinin kaydedilmesi, hesaplanması ve bir dahaki senenin de hesaplarının gerçekleşmesi gerekiyordu. Gün be gün doğadan uzak, insanın insana yakın olduğu, tapınak ve sarayın güçlendiği, garibanın daha gariban kaldığı kent hayatına hoş geldiniz.